Trabzon Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırlamış olduğu fen bilimleri sorularını çözüyoruz. Birinci sorudan başlayalım. Yeryüzünde aynı boylamda bulunan noktalara ait bazı özellikler şu şekildedir diyor. Boylamla ilgili iki tane özellik vermiş. Güneş ışınlarının gün içerisinde en büyük açıyla geldiği saatler aynı. Ekinoks tarihlerinde güneşin doğuş ve batı saatleri aynı. Bu iki özellik boylamla ilgili arkadaşlar. Bu iki özelliğe göre soru yapacağız. Bu iki özellik o yüzden önemli. Orayı iyi anlamamız gerekiyor. Boylam dediğimizde şu çizgiler arkadaşlar. Ekvator şurası. Boylam üzerinde Ankara ve Maputo şehirleriyle ilgili bize soru sorulmuş. Bakalım. Şekilde gösterilen aynı boylamda bulunan Ankara ve Maputo şehirleri için verilen iki özellik dikkate alındığında hangilerine ulaşılır diyor. Hangilerine ulaşılır? Şimdi Ankara ve Maputo gölge boyunun gün içinde en kısa olduğu saat aynıdır diyor. Ankara ve Maputo'da gölge boyunun gün içinde en kısa olduğu saat aynıdır diyor. Şimdi bunu nereden anlayacağız? Güneş ışınlarının gün içinde en büyük açıyla geldiği saatler bu boylam üzerindeki Ankara ve Maputo'da aynı mıydı? Aynıydı. Şimdi burada güneş ışınları en büyük açıyla geldiği zaman gölge boyu zaten kısa olmayacak mı? Evet, kısa olacak. O yüzden bu özelliğimiz doğru. Devam ediyoruz. 21 Mart'ta Ankara ve Maputo'da güneş aynı saatte doğar, aynı saatte batar. Bunu da yine yukarıdaki bilgiden alacağız. Ekinoks tarihleri 21 Mart, 23 Eylül'de biliyorsunuz. Bize 21 Mart'ı vermiş. Güneşin doğuş ve batı saatleri aynı olmuş oluyor. Dolayısıyla bu tarihi aynı olarak güneşin doğuş ve batı saatlerini aynı olarak doğru olarak alacağız. Yukarıdaki bilgiden de yola çıkarak. Devam ediyoruz. 21 Haziran'da her iki ülkeye de öğle vakti güneş ışınları aynı açıyla gelir diyor. Şimdi bakın 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de biliyorsunuz Yengeç dönencesi üzerine güneş ışınları dik açıyla geliyordu. Şimdi 21 Haziran'da Yengeç dönencesi güneş ışınlarının dik geldiği bölge aynı zamanda Kuzey Yarımküre'de yaz, Güney Yarımküre'de de ışınların aynı diklikte gelmesini ben ne yapamam? Bekleyemem. Çünkü Güney Yarımküre'de o tarihte kış mevsimi yaşanıyor. O yüzden bu bilgi doğru değil. Doğru cevabımız arkadaşlar 1 ve 2 olacak. Yani Adana cevabımız doğru. Evet, ikinci soruya geçiyoruz.
İkinci soru bir rüzgar sorusu. Rüzgarın oluşmasının temel sebebi sıcaklık. Yerel sıcaklık farkları rüzgarın oluşmasına neden olur. Tabloda 4 ilimizin 3 günlük sıcaklık dereceleri verilmiş. Tabloya göre yorumlardan hangisi yapılabilir diyor. Şimdi burada tek tek şıkları irdeleyeceğiz arkadaşlar. Rüzgar çarşamba günü gündüz Trabzon'da. Şimdi çarşamba günü gündüz Trabzon'dan Erzurum'a bakıyoruz. 12 6'dan daha büyük olamaz. Düşük sıcaklıktan yüksek sıcaklığa doğru olması lazım rüzgar. Yani yüksek basınç alanına alçak basınç alanına doğru. Salı gecesi rüzgar Erzurum'dan Bayburt'a doğru eser. Salı gece Erzurum'dan Bayburt'a doğru eser. Evet. Erzurum soğuk, -5, Bayburt 6 daha sıcak. Doğru. Üçüncü C şıkkımıza da bakalım. Pazartesi gecesi rüzgar Rize'den Erzurum'a doğru eser. Pazartesi gecesi Rize'den Erzurum'a doğru. Rize'den Erzurum'a doğru -3, -10'dan daha yüksek bir sıcaklık olamaz. Rüzgar pazartesi günü Bayburt'tan Rize'ye. Rüzgar pazartesi günü, Bayburt'tan gündüz Bayburt'tan Rize'ye doğru 11'den 6'ya doğru ne yapamaz? Esemez arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız Bursa olacak. Evet, 3'e geçelim. 3. Evet, 3. sorumuz. Fen bilimleri dersinde iç içe geçirilerek oynanan 4 oyuncak kutuyu şekildeki gibi numaralandırarak etkileşimli tahta ekranına yansıtmış öğretmen, Elif öğretmen. Ardından öğrencilere DNA, gen, kromozom, nükleotit kavramlarını ekranda gösterilen oyuncak kutularla eşleştirmelerini ve bu yapılarla ilgili bazı özellikleri söylemelerini istemiş. Şimdi hemen büyük kutumuza kromozom, ikinci büyük kutumuza DNA, üçüncüsü gen, en küçük kutumuza da nükleotit. Kedi geni diye kodlamıştık hatırlarsanız. Şimdi buna göre öğrencilerin verdiği ifadelerden hangileri yanlıştır diyor arkadaşlar. Bakalım hangileri yanlış. Şöyle, evet. Bir nolu kutu ile temsil edilen yapının sıralaması canlıların akrabalık durumları hakkında bilgi verir. İki nolu kutu ile temsil edilen yapı yönetici molekülün anlamlı görev birimidir. 3 nolu kutu ile temsil edilen yapının canlılarda 4 farklı çeşidi olup dizilimi canlıdan canlıya değişir. 4 nolu kutu ile temsil edilen yapı ikili sarmal molekülün özel proteinini oluşturduğu genetik yapı materyalidir. Şimdi arkadaşlar 4 numaralı yapı neydi? Kromozom.
Kromozomdu 4 numaralı yapı. Ve bu D'den başlayalım. 4 numaralı yapı nedir? Kromozom. İkili sarmal molekülün özel proteinlerle oluşturduğu genetik yapı doğru. 3 nolu kutu neydi? DNA. Temsil edilen yapının canlılarda 4 farklı çeşidi. Şimdi DNA'nın 4 farklı çeşidi yok. Nükleotitlerin 4 farklı çeşidi var. Bilgimiz yanlış. 2 nolu kutuyla temsil edilen yapı yönetici molekülün anlamlı görev birimi. DNA'nın görev birimi gendi. Doğru. 1 numaralı kutuyla temsil edilen yapının sıralaması canlının akrabalık durumları hakkında bilgi verir. 1 numaralı kutu neydi arkadaşlar? Nükleotit. Bunun sıralaması, yani nükleotit dizilimleri neydir? DNA yapısı hakkında bireye özgü bir dizilimdi bu. Bunlar hakkında bize bilgi verir. DNA parmak izi tespitinde de bu yöntem işe yarıyor. Bunu kullanılıyor. Bu kullanılıyor. Yanlış cevabımız arkadaşlar C şıkkı. Bize yanlış soruyordu. Üçüncü soru C olacak. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda yine bir DNA sorusu. Dördüncü şekilde bir DNA molekülünün birinci zincirin karşısına A ipliği, ikinci zincirin karşısına B ipliği gelecek şekilde kendini eşlemesi gösteriliyor diyor. İkinci zincir, birinci zincir. Şimdi DNA fermuar gibi açıldı. Bir zincirin karşısına A zinciri geldi. İkinci zincirin karşısında B zinciri geldi. Biz ne demiştik arkadaşlar size? 1 ile üçüncü yapı. Birinci zincirle B birebir aynıdır. A ile de ikinci zincir aynıdır. Yani şununla şu aynı olacak. 1 ile de B aynı olacak. A ile de 2 aynı olacak. Bu görselle ilgili olarak yapılan yorumlardan hangileri doğrudur diyor. Evet bakalım. A ipliği ile ikinci zincirin nükleotit dizilişleri birbiriyle aynıdır. A ile 2 bakalım. A ile 2 aynı. Doğru. Biz de öyle tespit ettik zaten. Eşlenme sonucunda oluşan A ipliği ile B ipliğindeki fosfat sayıları farklıdır. Hayır, farklı olamaz. A ve B iplikleri için gerekli olan nükleotit sitoplazmadan gelmiştir. Evet, sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitler eksik olan zincirlerimizi tamamlıyordu. O yüzden 2 yanlış, 1 ve 3 doğru olacak arkadaşlar. Evet, cevap B. Beşinci soruya bakalım. Beşinci soru bir çaprazlama sorusu. Şimdi sarı tohumlu bezelye ile sarı tohumlu bezelye çaprazlanıyor. Ve genotip oranları %50 homozigot, %50 heterozigot olacakmış. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Sarı tohum iki şekilde olabilir.
Evet, sarı tohum iki şekilde de olabilir genotipleri. Şimdi çaprazlama grafiğine göre verilen ifadeler hangisi kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi çaprazlama sonucunda oluşan heterozigot bezelyeler tekrar çaprazlanırsa aynı grafik elde edilir. Şimdi bakın burada homozigot ve heterozigot sonucunu elde etmem için benim hangi çaprazlamayı seçmem lazım arkadaşlar? Burada büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı seçersem ne olur arkadaşlar? Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A olur. Bakıyorum. Homozigot, homozigot, heterozigot. Yani ben bunu alabilirim ve %50 homozigot, bakın büyük A büyük A, küçük A küçük A %50 homozigot, büyük A küçük A, büyük A küçük A da %50 heterozigot elde edebilirim. Başka, peki şununla bunu alsam ne olur? Büyük A büyük A, büyük A küçük A, tekrar büyük A büyük A, büyük A küçük A. Bakayım. Bakın bu sefer şu ikisi homozigot %50, şu ikisi heterozigot %50. Bu da mümkün oldu. Çaprazlama sonucunda oluşan heterozigot bezelyeler. Yani diyelim ki şununla şunu tekrar çaprazlarsanız aynı grafiği elde eder misiniz? Elde edersiniz. Zaten ilk baştaki ihtimaller neydi? Büyük A küçük A, büyük A küçük A'yı seçersekti. Grafikte gösterilen homozigot bezelyelerin tamamı sarı tohumlu bezelyedir. Şimdi grafikte gösterilen bakıyoruz homozigot yeşil de var. Olamaz. Bu çaprazlama sonucu yeşil tohumlu bezelye oluşma olasılığı %25'tir. Bakıyoruz her iki çaprazlama sonucuna da. Yeşil tohumlu bezelye oluşma olasılığı şu ikinci alternatifi, ikinci seçeneği düşündüğümüz zaman hiç yok. %0. Burada yeşil hiç yok. Burada da %25. Ama bana kesinlikle doğru dediği için bunu ne yapmayacağım arkadaşlar? Almayacağım. Çünkü ihtimal dahilinde olan diğer seçenek de var. Diğer seçenekte yeşil olma olasılığı %0. O zaman şıklara bakalım. Evet, şıklara bakarsak arkadaşlar doğru cevabımız yalnız bir Adana olmuş oluyor.
Altıncı soruya geldik. Altıncı soruda yine bir çaprazlama sorusu. Şimdi %50 heterozigot, %50 homozigot meydana gelmiş. %50 uzun boylu, %50 kısa boylu meydana gelmiş. O zaman ben %50 uzun, %50 kısamın genotiplerini şu şekilde öngörüyorum. Çaprazlayalım. Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A. Bakın %50 kısa, %50 uzun elde ettim. %50 heterozigot, %50 homozigot elde ettim. O zaman benim anne ve baba karakterlerimin genotipleri bu şekilde olmalı. Şıklara bakalım. Grafiklerde verilen bilgilere göre, grafikte verilen bilgilere göre hangileri doğrudur diyor bana. Çaprazlanan bezelyelerin fenotipleri uzun boyludur. Bakalım fenotiplerimiz neydi? Çaprazlanan bezelyelerin fenotipleri uzun boyludur. Hayır, biri uzun boylu, biri kısa boylu. O yüzden doğru değil. Çaprazlanan bezelyelerin genotipleri heterozigottur. Birisi heterozigot yani melez, diğeri saf döl değil. Oluşan uzun boylu bezelyelerin genotipleri heterozigottur. Oluşan uzun bezelyeler, evet şunlar ikisi heterozigot mu? Evet, heterozigot yani melez. Doğru cevabımız B seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Yani şu doğru. Şöyle yapalım. Yalnız 3. Altıncı soru Bursa. 7'ye bakalım. Evet, 7. soru aşağıda verilen görselde bir böcek türünün hayatta kalması ve neslin devam ettirilmesinin uzun yıllar boyunca yaşadığı bazı durumlar gösterilmiş diyor. Birinci durumda bakın hem yeşil hem kahverengi böcekler. İkinci durumda kahverengiler daha çok, yeşiller az. Üçüncü durumda hiç yeşil yok. Burada bir mavi kertenkele görüyoruz. Birinci durumda bir ağaç gövdesinde yaşayan aynı türe ait farklı renklerde kahverengi ve yeşil böceklerin bulunduğu bir popülasyon yer almakta. İkinci durumda kahverengi renk genlerine sahip böcekler mavi başlı ağaç kertenkelesine karşı iyi korunmuş ve hayatta kalmış. Ancak yeşil renk genine sahip böcekler av oldukları için sayıları azalmaya başlamış. Üçüncü durumda böceğin yaşamasına olanak sağlayan kahverengi renk geni uzun süre popülasyondaki tüm bireylerin etkisini göstererek bütün böcekler kahverengi olmuştur diyor. Şimdi yukarıda yazılan 3 durumu da hangi olayla ifade edeceğimiz soruluyor bize. Bakalım olaylara. Şimdi neydi birinci durumda?
Bir ağaç gövdesinde yaşayan aynı türe ait farklı renkler. Şimdi aynı tür farklı renklerden bahsediyor. Bu bir varyasyon olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. İkinci duruma bakıyoruz. Kahverengi renk genlerine sahip böcekler mavi başlı ağaç kertenkelesine karşı iyi korunmuş, hayatta kalmış. Ancak yeşil renk genine sahip böcekler av oldukları için sayıları azalmaya başlamış. Doğada ne demiştik? Güçlü olan yaşar, zayıf olan ölür. Bu bir doğal seçilim midir? Evet, doğal seçilimdir. Adapte olan yaşamaya devam ediyor. Zayıf olan, hastalıklı olan da çabucak yok oluyor. Bu bir doğal seçilimdir. Böceğin yaşamasında olanak sağlayan kahverengi renk geni uzun süre popülasyondaki tüm bireylere de etkisini göstererek bütün böcekler kahverengi olmuştur. Bu da bir adaptasyondur arkadaşlar. Adaptasyondur. Adaptasyonlar kalıtsaldır ve bir sonraki nesilde de zaten görülebilir. O yüzden de doğru cevabımız B seçeneği olmalı arkadaşlar. Geldik 8. soruya. 8. soruda iribaş deniz kaplumbağalarının kuluçka döneminde yuvalarının sıcaklığı yumurtadan çıkacak yavruların cinsiyet oluşumunu etkileyen faktörlerdir diyor. Bir grup araştırmacı Daryan İztuzu kumsalında yaşayan iribaş deniz kaplumbağalarında yumurtadan çıkacak yavruların cinsiyet oranını belirlemek için kaplumbağaların kuluçka süresi boyunca yuva içi sıcaklıklarını ölçmüş. Ölçüm yapılan tarihlerdeki sıcaklık değişimlerinin gün içindeki ortalaması grafik 1'de verilmiş. Ölçümlerin yapıldığı tarihleri takip eden dönemde yumurtadan çıkan kaplumbağaların cinsiyete göre dağılımları ise grafik 2'de verilmiş. Şimdi bakın, dişi bireyler pembe, erkek bireyler mavi gösterilmiş. 1 Mayıs'tan 20 Temmuz'a doğru da sıcaklığın gitgide arttığını görüyoruz. Şimdi grafiğe bakarsak 1 Mayıs'tan 20 Temmuz'a doğru mavilerin cinsiyet oranında sayısal bir azalma, yani erkek bireylerde azalma sıcaklık arttıkça, dişilerde de sıcaklık arttıkça dişi birey cinsiyetinde artış gözüküyor. Şimdi buna göre yapacak olursak, buna göre hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. 8. sorudayız. Kuluçka döneminde yuva içi sıcaklık artışı erkek birey oranını olumlu yönde etkilemiş. Hayır, erkek bireyde azalma var. Erkek bireyde azalma var. Yanlış. Cinsiyet oranının sıcaklık artışıyla değişmesi modifikasyondan kaynaklanan bir durumdur diyor. Sıcaklık etkeni bir modifikasyon etkisidir. Doğru. 20 Temmuz'a kadar sıcaklığın sürekli yükselmesi dişi bireylerin oranını arttırarak varyasyon neden olmuştur. Şimdi dişi bireylerin sayısı artmıştır ama varyasyon tür içi çeşitliliktir. Cinsiyetin değişmesi bir varyasyon olarak kabul edilemez. O zaman doğru cevabımız arkadaşlar yalnız 2 olmuş oluyor. Geldik diğer soruya, yani 9. soruya.
Gen aktarımı bir canlının genetik yapısında başka bir canlının DNA'sının belli bölümlerinin yerleştirilmesi işlemine denir. Aşağıda verilen açıklama ve görselde gen aktarımı metoduyla bir bitkinin genetiğinin değiştirilmesine ilişkin işlem basamakları verilmiş. Bitkide gen aktarımının işlem basamaklarını tek tek anlatmış. Görsele bakıyoruz. Evet, antibiyotiğe karşı dayanıklı gen bölgesi, taşıyıcı virüs, virüs bakteriye aktarılıyor, bakteri bitki hücresine aktarılıyor, yeni bitkiler antibiyotiğe karşı dirençli oluyor diyor. Şimdi burada açıklamaları ve görseli inceleyen bir öğrenci verilen ifadelerden hangisine ulaşamaz diyor arkadaşlar. 9. sorumuz. Gen aktarımı yönteminde bazı mikroskobik canlılar kullanmış. Evet, kullanmış. Virüsleri kullanmış. Gen aktarımıyla bir canlıdaki özelliğin başka bir canlıya aktarılması sağlanmış mı? Evet, sağlanmış. Gen aktarımı bitkinin sahip olduğu doğal güzelliklerin korunmasına katkı sağlamış diyor. Burada amaç bu değil. Gen aktarımında oluşan bitkilerin kalıtsal yapısında istenilen değişiklik görülmüş mü? Görülmüş. Evet, doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneği oluyor. Şimdi evet C. Geldik 10. soruya. 10. soru bir basınç sorusu. Görselde bir dansçının bazı dans figürleri verilmiş. İki ayağı üzerinde duruyor. İkinci durumda diğer ayağı parmak ucunda. Üçüncü durumda bir ayağı havada, diğer ayağı parmak ucunda. Şimdi görseli inceleyen bir öğrenci dansçının figürleri gerçekleştirirken yere uyguladığı basınca ait grafiği aşağıdaki gibi çizmiş. Ancak öğrencinin çizdiği grafiğin hatalı olduğu belirlenmiş. Şimdi bakın, yüzey alanı geniş, yüzey alanı azalıyor, yüzey alanı en az. Yüzey alanı en azsa 3 numaralı durumda basıncın en fazla olması lazım. 3 numarada basıncı az çizmişler. Dolayısıyla burada grafik aslında tam tersi olmalı. 3'te en fazla, 1'de en az olmalı. Şimdi verilen ifadelerden hangileri yapılsa grafikteki hata düzeltilmiş olur diyor. Bakalım. Birinci figürde basınç en az, üçüncü figürde ise en fazla olarak gösterilmeli. Birinci figürde en az. Evet, doğru cevap arkadaşlar D seçeneği olmalı. Her üç figürde de basınçlar eşit. Hayır. Üçüncü figürde basınç az, diğer figürlerde eşit olarak gösterilmeli. Hayır. Üçüncü figürde basınç en fazla, ikinci figürde en az. Hayır. Birincide en az, üçüncüde en fazla olarak gösterilmeliydi. Evet, geldik 11. soruya. 11. soru da bir basınç sorusu.
Şimdi burada bir cisim var. 1, 2, 3, 4 bölmeli. Bunu 90 derece döndürüyoruz. Şimdi şu an 2 kutu üzerinde duruyor. 90 derece sağa doğru yatırdığımızda 3 kutu üzerinde duracak. Şu an 2 kutu üzerinde duruyor. Bir daha döndürdüğüm zaman şu en üstteki yüzey üzerinde, yani bir kutu üzerinde durmuş olacak. Şimdi 2 üzerinde duruyor. 2 kutu üzerinde duruyor. 3 kutu üzerinde duracak. Sonra bir kutu üzerinde duracak. Şimdi bu durumda baktığımızda önce yüzey artıyor, basınç azalacak. Sonra yüzey, burada yüzey artıyor, basınç azalacak. Sonra yüzey küçülüyor. İlk duruma göre de küçülüyor. En fazla basınç olacak. Buna göre baktığımızda B seçeneğindeki cevabın bizim aradığımız cevap olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bakın birinci durumdaki basınçtan üçüncü durumdaki basınç daha fazla olacak. Çünkü kutumuz arkadaşlar şu şekildeyken şu en üstteki, yani tepe taklak olduğunu düşünün bu durumun. Şu yüzey üzerinde duracak ve basıncı artacak. Sağa doğru yattığımızda 90 derece ise 2 kutu üzerinde duruyordu. 3 kutu üzerinde duracak. Yüzey büyüyeceği için basınç azalacak. Doğru cevap B şıkkı arkadaşlar. 12. sorudayız. 12. soruda bir sıvı basıncı sorusu. Bakalım. Şimdi S, 2S ve 3S olan 3 tane kap vermiş. Katı basıncı gibi algılayabiliriz ilk etapta ama katı basıncı sorusu değil. Hepsindeki su seviyesi arkadaşlar H kadar. Yani hepsine H kadar ne yapılmış? Sıvı konmuş. Şimdi bunların içerisinden aynı miktarda su alalım. Hepsinden diyelim ki birer bardak su alalım. Birer bardak su aldığımızda arkadaşlar en az su kaybı şu yaşar. Daha sonra şu yaşar. En çok da şu yaşar. Dolayısıyla H'lara tekrar baktığımızda buradaki H bu kadarken buradaki H bu kadar, buradaki H en fazla olacak. O yüzden yoğunlukları aynı olduğuna göre, yani sıvı basıncı H'ye ve D'ye bağlıydı. Yoğunlukları aynı, buna bakmama gerek yok. H'si büyük olanın ne olacak arkadaşlar? Basıncı büyük olacak. Yani M büyüktür, K büyüktür, M büyüktür, L büyüktür, K olacak. Yani D seçeneği olacak. M, L, K. Basınçlar arasındaki sıralamaya bakmış olduk. 13. sorudayız arkadaşlar. 13. soruda da yine bir açık hava basıncı sorusu. Şimdi bakın bardağın içerisinde tuz katıyoruz. Su var. Kağıtla kapatıp ters çevirdiğimizde işte suyun dökülmediğini görüyoruz. Neden? Çünkü aşağıdan yukarıya doğru etki eden neyi vardı? Bir P0 açık hava basıncı söz konusuydu. Kağıdı yukarı doğru kaldıran. Tekrar bu bardağı bu şekilde bu vaziyetteyken bir masa üzerine bu şekilde koyalım diyor.
Öğretmenin yaptığı işlemler sonucunda gelen yorumlardan hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. 13. sorudayız. Bakalım hangileri doğru. Birinci işlemde suya konulan tuz miktarı azaltılırsa ikinci işlemdeki kağıt yine sabit kalır. Evet, kalacaktır. İkinci işlemde açık hava basıncını ispatlayan bir durum yer alır. Evet, P0 açık hava basıncı var demiştik. Üçüncü işlemde bardak ağzı yukarı gelecek şekilde konursa masaya etkeden katı basıncı artar. Bunu da nereden anlıyoruz arkadaşlar? Şu yüzeyi daha geniş. Bardağı ters çevirip koyduğum zaman alt kısmı daha dar. Yüzey küçüldükçe basınç artar. Yüzeyle basınç ters orantılı. O zaman ne yapacağım? Bunu da doğru kabul edeceğim. Doğru cevabımız D seçeneğindeki hepsi olacak. 1, 2, 3. Üçü de doğru. Son soru arkadaşlar. 14. soru. Maddenin molekül yapısı değişerek yeni maddenin oluşmasına kimyasal tepkime denir. Aşağıda bir kimyasal tepkime ve madde miktarının zamana göre değişimiyle ilgili grafik verilmiş. Şimdi bakın A ile B reaksiyona girmiş, C ve D'yi oluşturmuş. Şimdi yazalım. A artı B eşittir C artı D. Reaksiyon denklemimiz bu. A'dan ne kadar girmiş? 7. B'den ne kadar girmiş arkadaşlar? B şurada. 20 var elimde. 5 artmış. O zaman aradaki fark kadar, yani şu kadar fark ne kadar? 15 girecek. 15 gram katılmış. C'ye bakıyorum 12 gram. D'ye bakıyorum 10 gram. Bakın kütlenin korunumu kanunu 22, 22. Kimyasal tepkime denklemi A artı B eşittir C artı D mi? Doğru. Kimyasal tepkimede toplam 27 gram madde mi kullanılmış? Hayır. 22 gram madde kullanılmış. 27 gram madde reaksiyona girmiş ama 22 gram madde kullanılmış, 5 gram artmış. Hangisinden? B'den 5 gram arttı. Kimyasal tepkimede 5 gram B artmış. Evet. 2 doğru değil dedik. 22 olacak. 22 gram kullanılmış. 5 gram artmış. 27 gram madde kullanılmamış. Kimyasal tepkimede 5 gram madde artmış. Evet, 5 gram madde artmış. Dolayısıyla hangileri doğrudur diyor bize. Doğru cevap 1 ve 3 olacak. İşaretleyelim. Cevabımız 1 ve 3 olacak. 2 yanlış. 22 gram madde kullanılmış çünkü 5 gram maddemiz artmış. Evet, Trabzon Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırlamış olduğu fen bilimleri sorularını çözmüş olduk. Cevaplarımız bu şekilde. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz.